Edirne'de çıkan yangında tek katlı bir ev kullanılamaz hale geldi. Talatpaşa Mahallesi Hacı Memiş Sokak'ta Sebile Özdemir'e ait evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Özdemir'in yardım istediği komşularının ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki Acil Sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin çalışmaları sonrası kontrol altına alınan yangında ev kullanılamaz hale geldi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde ilk müdahaleyi yaptığı ev sahibi Özdemir, kontrol amacıyla Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Söndürme çalışmalarını gözyaşlarıyla izleyen Özdemir, yangının sobanın üstüne serdiği çamaşırların alev alması sonucu çıktığını, duman nedeniyle güçlükle dışarı çıkıp komşularından yardım istediğini ifade etti.
Ya ben çamaşırları serdim, mutfağa toplayayım dedim. Gittim mutfakta bulaşıklarımı yıkıyordum. Bir de geldim içeri, ne almaya diye girdim bilmiyorum. Bir şey almaya diye girdim. Bir baktım alevlenmiş içerisi duman. Divanın üstüne düşmüş. Divan da yanıyor, her şey yanıyor. Bir baktım kör duman, Allah'ım ne yapayım. Gittim ışıkları kapadım sade. İyi bir şey alamadım. Kör duman zaten, boğuldum içeri girince.
O zaman kalkalım. Ambulansta biraz daha altı saniye vereceğim ben sana.
Zaten yapmış dedim. Kızım öldü, bir de buraya geldi. Rabbim.
Gel.